Irmak'cığım ama çok işime engel oluyorsun. Bak daha evi süpüremedim. Kalk hadi kızım. Of, bugün de okula gitmedi, gezisi varmış. Arkadaşlarınla geziye gitseydin bari Irmak ya. Onu da istemedin. Merve de yok okulda, abin de okulda. Şimdi ne yapacağız? Ben de temizlik yapıyordum. Ama tamam, senin canın sıkılıyor diye benim işlerim yarım kaldı. Irmak hadi o zaman al evi sen süpür. Gel bana yardım et. Tut bakalım. Belki o zaman canın sıkıntısı gider. Gel şu koltuğu çekmiştim. Irmak ne yapıyorsun? <laughs> Irmak nasıl ev süpürme o ya? Irmak'cığım ya güzel süpürür müsün? Heh, hadi. Ya Irmak ne yapıyorsun? Ya Allah'ım ya Rabbim ya. Daha odanı toplayacağım. Tamam bırak bırak, ver süpürgeyi, ben süpürürüm ya. Böyle ev süpürülmez. Hadi gel bari odanı toplayalım gel. Burası böyle kalsın, gel odanı toplayalım. Geç.
Anne ben diyorum sıkıldım.
Ay Allah'ım, Merve ne zaman gelecek acaba okuldan ya? Heh. Aa, toplayalım diyorum, dağıtıyorsun Irmak. Tamam bırak bırak tamam. Ay al onu yerden. Al onları bana ver bakayım. Şuraya bak, daha yatağını toplamamış. Pasaklı kız seni. <laughs> Gel tamam, ben toplayacağım şimdi yatağını. Bekle beni. Yatağı toplayayım, sen üzerinde şu ayıcıklar var ya onlarla oynarsın, tamam mı? Dur ben 2 dakikada hemen toplayayım. Irmak gel gel. Geç topladım. Bak bir sürü de peluşlarını koydum.
<laughs>
Heh, birazcık peluşlarınla oyna.
Canım.
He canın.
<laughs>
Irmak bu nasıl oynama tarzı ya? Hemen oynayıp bırakıyorsun, canın sıkılacak yine.
Seni seviyorum.
Heh, tamam. Ne oldu şimdi?
Seni çok seviyorum.
Ben de seni de, şimdi ne olacak? Peluşların hepsini daha kalmadı. Irmak ne oldu?
Canım çok sıkılıyor.
Ama kızım yapabileceğim bir şey yok ki. Dur ben sana bir tane...
Ben bugün geziye gitmek istemiyorum. Okula gitmek istiyorum.
Evet. Hastasın da birazcık.
Ben her yere gitmek istiyorum.
Hastasın da dışarıya da çıkamıyorsun.
Sadece okula ve geziye değil.
Tamam da şu an bir yere gidemeyiz. Sen şu an evde oturup Merve'yi bekleyeceksin.
Evet, ben de Merve'yi istiyorum.
O zaman gelmesini bekleyeceksin Irmak.
Merve her oyuncak yani anne.
<laughs> Tabii hiç bitmeyen bir oyuncak değil mi Merve? Onunla saatlerce güzel güzel oynuyorsunuz.
Evet.
O zaman bekle, sana çikolata getireyim.
Evet.
Merve gelene kadar anlaşılan seni benim oyalamam gerekiyor.
Her zaman geliyor.
Tamam Irmak, çikolatanı getiriyorum. Bakar mısınız, ev işim yarım kaldı. Irmak Hanım'ın can sıkıntısını önce gidermem lazım. Irmak çikolata getirdim sana. Irmak uyuyakalmış. Bu benim için süper olacak. O uyuyana kadar ben bütün işlerimi yaparım.
Merve gelir demiştim. Çok sevinmiştim. Ne oldu?
Rümeysa uyuyor ya kızım oyuncak.
Hey tamam, o zaman sen oyuna daldın.
Ben uyuyorum.
Al sana çikolata getirdim. Merve gelene kadar bununla idare et, tamam mı? Ben bak işimi yapıyorum, tamam mı? Canı sıkılmasın Irmak lütfen, tamam mı? Şu ortalığı bir toplayayım anneciğim, tamam.
Tamam.
Neyse Irmak orada uyuyorken ben şuraları hemen sileyim. Tekrar koltuklara yerleştireyim ya. Irmak nereden çıktın? Ben seni çikolata yiyorsun zannetmiştim.
Bak bak bak.
Ah sen mi temizleyeceksin? Hayır Irmak dur, şımarma. Kız kıracaksın mumumuzu, ondan sonra temizlik yapamayız. Irmak ne yapıyorsun? Bu da yeni evde silme şekli herhalde. Irmak böyle ev silinmez. Irmak benim işim de bitmeyecek. Bak Irmak daha yemek yapmam lazım size.
Kızım ben daha yemek yapacağım anneciğim.
Of.
Otur canım sıkılmasın.
Irmak'ın bugün canı çok sıkılıyor. Hemen Merve'nin gelmesi gerekiyor.
Canım gelecek kızım Merve, biraz bekler misin?
Gelecek de gelecek de sen müsaade edersen Merve gelene kadar ben evi temizleseydim. Hadi bırak.
Kızım hadi senin.
Hadi gel.
Ya Merve gelsin hemen.
Eyvahlar olsun. <laughs> Mikrofon yaptı ya.
Merve gelsin hemen.
Gelecek gelecek tamam. Irmak dur.
Lay lay lay.
Irmak'ı bir şeyle oyalamam lazım.
Lay.
Ay dur kız. Neyle oyalasam, neyle oyalasam.
Merve gelsin hemen.
Dur bir dakika, kafam karışıyor. Irmak sen bir sus bakayım.
Hemen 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 hemen.
Irmak bir dakika dur.
Merve gelsin hemen.
Bir saniye Irmak, tamam gelecek Merve, ver bakayım. Irmak.
Sağ sağ sağ. Şimdi bak şimdi çarparım.
Irmak canının sıkıntısını ne alır bana söyle.
İki gidi gitmem, geçim başlanır.
Irmak canının sıkıntısını ne alır söyler misin? Irmak.
Merve gelsin.
Tamam o gelene kadar canının sıkıntısını ne alır? Canın sıkıntısı geçsin ki ben de şu evi bir temizleyeyim.
Merve'yi görmek.
Tamam gelene kadar Merve'yi neyle bekleme?
Merve'yi görmek, Merve'yi görmek, Merve'yi görmek, Merve'yi görmek, Merve'yi görmek.
Tamam kız gelecek de o gelene kadar. O gelene kadar ne yapmak istersin bana onu söyle. Merve çabuk gel.
Hiçbir şey, Merve görmek.
Lütfen Merve çabuk gel. Telefon mu?
Hazır.
Tabletin nerede? Hemen tabletini bulmalıyım. Hemen tabletini bulmalıyım. Nerede, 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 nerede? <gasps> Bu işte. Bakalım bu senin mi abinin mi? Evet, Irmak'ın tableti bulundu. Irmak al al al. Hadi git odana Irmak. Odana yürü Irmak. Hemen tableti izle, tamam mı? Bak hemen gelecek Merve. Geç geç. Hadi sen oradaki bebeklerinle kızım bir dakika. Mopumu verirsen sevineceğim. Hemen evi silmem lazım.
Yok. Merve gelsin, Merve gelsin.
Ver. Gelecek hadi. Al bakayım tabletini. Şuradan bakalım. Oturup izleyecek mi? O oturdu. He, açıyor. Tamam o onu birazcık oyalar. <laughs> Merve gelene kadar oyalar o seni, tamam mı? Ben de hemen işlerimi bitireyim. Geldim geldim. Kim o kim o? Niye böyle bu? Ne oldu?
Anneannem peşimde. Çok ben hemen anneannem peşimde kaçmam lazım.
Nereye gidiyorsun? Sen kimsin? Senin anneannen kim?
Benim yaşlı Teyze ben
Bir dakika, nereye gidiyorsun? Dursana çocuk. Aa, kim bu ya? Neredesin? Aa, niye oraya saklandın? Çıksana oradan. Bak kapı çalıyor, dur. Bak, ah geldi galiba anneannem. Eyvah eyvah, kapıyı niye böyle vuruyor? Geldim geldim. Ne oldu?
Nerede okuyorsun sen?
Ay yaşlı teyze ne oluyor?
Nerede? Nerede o?
Bilmiyorum, az önce burada bir yerdeydi.
Buraya kaçtı.
Şu koltuğun arkasındaydı.
Yakalamayayım onu.
Ne oldu?
Onun iki kulaklarını böyle uzatacağım.
Neden?
Neden mi? Paralarımı almış, çalmış, hepsini bakkaldaymış.
Eyvah eyvah.
Şimdi nerede o?
Bilmiyorum, ben de anlamadım valla. İpini koparan buraya geliyor.
Yalan söylüyorsun, sakladın onu.
En son var koltuğun arkasına saklandı.
Orada yok.
Bilmiyorum ki.
Çekil bakayım. Çekil çekil.
Ay tamam dur.
Onu bulursam ah ben ona yapacağım görürüm.
Ay çok afacan bir çocuk bu.
Çok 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 beni mahvetti.
Eyvah eyvah, başınız dertte onunla.
Dur bakayım.
Kocaman çocuk ayol. Şimdi kızdırmasak mı?
Kocaman da çocuk ama yaptığı hareketleri görsen.
Evet. Ay ama tamam, sakin ol, sinirlenme o kadar.
Çık neredeysen çık. Senin o iki kulaklarını uzatacağım.
Eyvah eyvah.
Dur bakayım, burası aralık, buraya girmiş olabilir. Bence kesin o gardıropların içinde çok saklanır.
Ben bilmiyorum, görmedim.
Tabii ki de. Çık bakayım. Çık.
Ya anneanne.
Çık buraya çık
Hayır. Anneanne hayır ya.
Paralar nerede?
Paraları harcadım.
Ne yaptın o paralarla?
Ben onun hepsini bakkala harcadım.
Hii. Çabuk gidiyorsun o bakkalda o paraları alıyorsun. Çabuk bakayım. Ne yaptın o paralarla sen?
Ya.
Neyse kız, kusura bakma ben de Şunu şöyle kulaklarını güzel uzatayım evde onun ben.
Yo estağfurullah. <laughs> Bırak çocuğu, bırak. Tamam. Bak gelmek istemiyor. Yapmış bir hata.
Niye gelmek istemiyor? Biliyor çünkü başına gelecekleri o çatı katında.
Tamam.
Beni dövecek.
Dövmem. Ben çocuk asla dövmem. Ama böyle kulaklarını uzatırım.
Evet.
Geç bakayım. Babası da annesine şikayet edeceğim.
Kesin
Şimdi
He.
kulağımı çekecek.
telefondan da onaracağım gelip bunu alsınlar. Hadi gel bakayım yürü.
Eyvah eyvah.
Yürü.
Eyvah eyvah. Tamam.
Neyse kusura bakma sen.
Yo yo estağfurullah.
Hadi görüşürüz.
Sağ ol. Irmak. Hadi kızım.
Anne yolu bulamadım.
Nasıl yolu bulamadın? Irmak tek biz kaldık, farkında mısın koskoca okulda? Nasıl yolu bulamadın?
Anne ben yolu
Gel yürü, ben şimdi bulurum yolu. Irmak nasıl bulamıyorsun yolu? Irmak. Yoksa biz okulda kaybolduk mu? Irmak çok korkuyorum. <laughs> O burası bomboş Irmak. Irmak merdiven buldum, merdiven buldum. Kesin bu merdivenden aşağı ineceğiz. Çabuk çabuk çabuk. Gel gel gel. Irmak ya okulda niye bu kadar geç kalırsın anlamam ki. Irmak bu ne? Irmak biz neredeyiz? Oradan mı? Orada ne var?
Burada
Nasıl? Irmak burası çıkmaz yol. Dur bakayım. Hadi gelmişken birazcık bundan oynayalım diyeceğim ama topu yok, bir şey yok. Irmak nereye gideceğiz şimdi biz? Hayır hayır. Irmak nereye gideceğiz? Burası çok karanlık. Irmak buradan çıkış yolu yok. Bence buradan gitmeliyiz. <laughs> Çabuk çabuk. Koş. Beni bekle, beni bekle, beni bekle, beni bekle, beni bekle. Merdivenlerden tek tek. Sakın merdivenlerden zıplamıyorsun çift çift, tamam mı? Hayır Irmak bak orası da yanlış. He, buldun mu? <laughs> Dur, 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 dur. Irmak beni bekle.
İşte okulun çıkışı görünüyor.
Kız Merve'yi kaybettin. Merve nerede? Gel çabuk şuradan ona bakacağız. Şuradan dön. Şuradan dön. Diğer kapıya geç. Irmak. Tamam da bu yanlış kapı. Gel gel. Gel kız gel. Bak gel. Annenleri kaybettik ya. Gel.
Ama anne
Geç geç anne. Merve'yi kaybettik. Bence burası değil. Biz başka yerden geleceğiz şimdi. Dur. Geç bir kat daha aşağıya ineceğiz. Anladın mı? Irmak deli gibi koştuk ya. Okulun içinde kaybolduk. Şimdi buradan in. Buradan ineceğiz bence. Ama orası biz değil. Ay düşüyordum Irmak. Merdivenlerden kayıyordum. Bekle beni. Bence buradan. <laughs> Bence bir kat daha aşağı in. Bir kat daha aşağı in. İniyoruz iniyoruz. Aa burada da bir kapı var. Acaba o kapı mı? Değil mi? Hadi bir tane daha inelim o zaman.
Bir bakalım kimi gördük.
Kimi gördük? Ben kimseyi görmedim şu an. İkimizden başka kimse yok kocaman okulda. Ay! <laughs> Buldum. Biz okulun içinde Irmak'la kaybolduk. Vallahi sizi arıyoruz. Bak o çıktığımız kapı yanlış kapı diye gördün mü? Ben sana dedim. Irmak umurunda değil. Irmak abi başka yerlere girip durdu. Ay.
Daha
Sizi bulduk şimdi Irmak dansını sergiliyor. Bugün gösterileri vardı, beni çıkardı en yukarıya. Ama kaybolduk. Bak bu kapıdanmış çıkış. Çık çık hadi. Çıkalım.